Varmış aşıklar, sarmaşıklar. Ellerim derinde, içimde bir deniz. Ne kalır kalır.
Evet canlar, şimdi tekrarlıyorum. Ee, öncelikle sıçramak yasak. Ee, herkes kuliste olsun. Yarışmacılar, jürilerimiz sizi bekliyor. Ee, seyircilerimiz burada. Herkes yerini almış vaziyette. Yarışmacı arkadaşlara şimdiden sesleniyorum. Ben e, isimlerini söylemediğim sürece e, podyuma gelmiyorsunuz arkadaşlar. Ben isim isim çağıracağım ve e, kesinlikle herhangi bir polemik veya tartışma kesinlikle diskalifiye sebebidir. Sıçramak diskalifiye sebebidir ve burada ilk stilini gösteren arkadaş, mesela şu an spor yapacağız galiba. Spor mu takım mı e, tam bilmiyorum. Hangi stil yapacağız onu bir söylerseniz bana, karıştırmayalım.
Till die, T down, C lane. Come on, come on, E D, D, C, I.
Oh aşkımsın.
Come la la, C J, Soliata. Come on, come on, la la, come la la.
Evet, ilk aşama spor giyim. E, şimdi şöyle yapıyoruz. Mesela ben içeriden dedim ki Megases gel, e, göster kendini dedim. Kıyafetlerini gösterdin. Tamam dedim, seni uğurluyorum dedim. Direktmen ne yapıyorsun? Hemen gidiyorsun takım e, diğer stilini ayarlayıp öyle geliyorsun. Kuliste beklemeye geçiyorsun daha sonrasında. E, bu bütün herkes için geçerli arkadaşlar. Podyuma çıkan arkadaş kendini ilk şekilde spor bir şekilde gösterdiği zaman, tamam dediğim zaman ben diğer e, oyuncumuzu, yarışmacımızı çağırdığım zaman o kişi direktmen gidip diğer stilini hazırlayıp kulise gelip ikinci e, partiyi bekliyor olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun.